Arkadaşlar sorumuz 3D yayınlarından. Demiş ki 3 tane koşucu var. Kare şeklinde bir yer, bir de daire, yarım daire şeklinde bir koşu parkuru var. Başlangıç noktasından başlayıp aynı anda bitiş noktasına geldiklerine göre hızlarını karşılaştırın demiş. Şimdi bu bir kare olduğuna göre A karenin bir kenar uzunluğuna 2 dersek eğer 2 2 daha 4 metre yol koşmuştur ya da kilometre fark etmez. C köşegen olduğu için 2 kök 2 kadar yol koşmuştur. Bu köşegen bunun yarı çapı, pardon çapı olduğu için bu dairenin yarı çapı da kök 2'dir. B'nin koştuğu ise dairenin çevresinin yarısı sadece. Yani 2 pi r çevresidir. Yarısı ise pi çarpı r'dir. O halde pi çarpı diyorum. R'miz kaç? Kök 2. Bunları karşılaştırma yapalım şimdi. 4 demek kök 16 demektir. 2 kök 2 demek kök 8 demektir. Pi kök 2, yani bu 3 bile olsa 9'u diye içeri attığımız zaman kök 18 olur. O halde arkadaşlar en küçük C olduğu için hızı en az olan C'dir. Sonra A'dır, sonra da B'dir. Yani cevabımız